Nerede kanka şey?
İp orada şeyde oldu.
Philipsen şunu mu bağlayacağız?
Aldım.
Hı hı.
He? Bunu mu bağlayayım?
Hadi.
Yok yok.
Evet.
Şunu şunu var.
Şey, ipi bağlayayım buna.
Hı hı.
Öyle mi?
İpi var.
Of, güzel balık. Hoppa. Akşam suyu. Güzel bir balık bindi. Bakacağız. Of of of, güzel. Güzel kafalar. Şimdi bu terapi işte. Bundan sonrası terapi. Ali kaç yaş gençleştirir bu aksiyon?
En az 20.
Of. Tahminim kuzu palazı. Ya da tiral yandan falan takıldı ama.
Al kanka. Orasını yak kanka ucunu. Hazır.
Sanki bir şey vurdu gibi oldu da gitti.
Kanka şey var onda.
Ne var?
Evet.
Jig mi var? Lan bence niye vurduruyor bu?
Güzel bir kuzu palazı.
Helal.
Aldım mı?
Evet.